Herkese merhaba. Sınıf yönetimi dersimizin güdüleme başlıklı konusunun ikinci videosuyla birlikteyiz. İlk videoda neler görmüştük? Önce ona değineceğiz ve bugünkü videomuza başlayacağız. Güdülenme kavramından söz ettik. Güdülenme sürecini açıkladık ve güdülenme kuramlarını paylaştık. Nelerdi bunlar? İçerik kuramları başlığı altında ihtiyaçlar hiyerarşisi kuramı, varlık, ilişki ve gelişme kuramı buna çok benzeyen bir kuramdı. İki faktör kuramı ve başarı güdüsü kuramı dördü içerik kuramlarını oluşturuyordu. Yani bizi neyin motive ettiğini, neyin güdülediğini e, söyleyen kuramlardı. Süreç kuramları ise bizim nasıl motive olduğumuzu, nasıl güdülendiğimizi açıklamaya çalışıyordu. Pekiştirme kuramı, beklenti kuramı, eşitlik kuramı ve amaç kuramı başlığını taşıyordu. Şimdi bu videoda ise göreceklerimiz öğrenmeye güdüleme, içsel ve dışsal güdüleme, güdüleme stratejileri, güdüleyici öğretmen davranışlarına örnekleyeceğiz. Evet, önce geçen videoda gördüğümüz ekranları hızlı bir şekilde geçeceğim ve öğrenmeye güdüleme bölümüne gelmiş olacağım. Sorularla başlamıştık dersimize ve güdüleme kavramının move ve action, eyleme geçirme, bir dürtünün bizi eyleme geçirmesi şeklinde tanımlandığını söylemiştik. Motivasyon sürecinin olabilmesi için bir ihtiyacın olması, bu ihtiyacın bizi rahatsız etmesi, bunun bir güdüye, bir harekete, bir davranışa yol açması gibi bir süreci takip ettiğini söyledik ve kuramlara açıkladık. İçerik ve süreç kuramları başlığı altında. İçerik kuramlarından özellikle ilk ikisi birbirine çok benziyordu. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi kuramı ve Alderfer'in erk kuramı. Üçüncü kuram Herzberg'in çift faktör ya da iki faktör kuramı, motive edici faktörler ve hijyen faktörleri gibi e, çevremizde, çalışma hayatımızda, okul hayatımızdaki her şeyi iki faktöre ayırıyordu. McClelland'ın başarı güdüsü insanların üç ihtiyaç üzerine olduğunu, bunlardan baskın olanın onun e, motivasyonla yol açtığını söylüyordu.
Bu kuramlardan öğretmenler için çıkarımlar yapmıştık. Süreç kuramlarından özellikle davranışın sorumluluğuyla ilgili noktada kişinin kendi davranışının sorumluluğuna vurgu yapmıştık. Pekiştirme kuramı eğitim kurumlarında çok kullanılan e, pekiştirme ile ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Beklenti kuramı, insanın ödülü arzulama derecesi, valans diye bir kavramı tanıtmıştık. Eşitlik kuramı insanların zihninde teraziyle dolaştıklarını, sürekli karşılaştırmalar yaptıklarını ve eşitsizlik durumunda bir motivasyon çıktığını söylüyordu. Ve amaç kuramı insanların e, yeteri kadar zor olan işler için söz konusu olduğunda e, motive olduklarını bize söylüyordu. Süreç kuramlarında da güdülemek için öğretmenlere çıkarımlar e, da bulunmuştuk ve burada durmuştuk. Şimdi bu noktadan itibaren öğrencileri öğrenmeye, güdüleme, motive etme başlığıyla devam ediyoruz. Güdülenmenin öğrenmede bireye sağladığı yararları şöyle sıralamak mümkündür. Bireysel enerjiyi artırır ve etkinliklerdeki bireysel ilgi düzeyini yükseltir ki bu istenen bir şeydir. Yani öğretmenin karşısındaki öğrencilerin ilgilerinde, enerjilerindeki artış, öğretmenin de aynı şekilde ilgisinin, enerjisinin artışı demektir. Bireylerin etkinliklerinde sorumluluk alarak kararlılıkla ilerlemelerini sağlar. Bireysel etkinliklerde karşılaştıkları güçlükleri yenmede sebat etmeleri, yani azim sağlar insanlara, kararlılık sağlar. Bireylerin kişisel öğrenme stratejilerini ve bilişsel süreçlerini etkiler, motivasyonlu olup olmadıkları, çalışma ve uygulamalarda gösterdikleri dikkati artırır. Güdülenmiş öğrencilerin sonuçları, olumlu sonuçları olarak. İki güdülemeden daha söz edeceğiz. İçsel ve dışsal güdüleme ki çok çok önemli bunlar da. Öğrenme güdüsünü etkileyen içsel ve dışsal etkenler de vardır. Dışsal etkenler çok çeşitlidir. İçsel etkenler ise daha çok öğrenmeye ve başarmaya karşı olan tutumumuz. Yani davranışın bir öncesi olan tutumlar, zihinsel biraz bu. İlgilerimiz, dikkat düzeyimiz ve kişilik özelliğimiz gibi içsel sebeplerle ilgilidir. Bunlar insanın içinden gelen. Bunlara extrinsic motivation ve intrinsic motivation da deniyor. Bakın şekil aslında bunu anlatmaya çalışıyor. Sol taraftaki çocuk, tam top ayağında olan çocuğun zihninde kupa var. Yani dışsal bir motivasyon. Kupa için oyun oynuyor. Diğer çocuk da sadece eğlencesine, içinden gelen bir güdüyle hareket ediyor. Yani top oynamayı seviyor bu. Ama diğeri kupa yoksa belki de oynamayacak. Basit bir şekilde söylersek.
Şimdi içsel güdülemeyi biraz daha irdeleyelim. İçsel güdüleme, bireyin kendisinden kaynaklanan ihtiyaçların oluşturduğu motivasyon. İçsel güdülemenin kaynağı bireyin kendi içinden gelen merak, ilgi, öğrenme ihtiyacı, yeterlik ve gelişme duygusu olabilir. İçsel güdüleme, özerk olma, başarılı olma, bir topluluğa veya gruba ait olma ve kendimizi iyi hissetmek için gereklidir. Yani buraya kadar saydıklarımızdan ideal öğrenme ortamı, ideal öğrencinin aslında içsel güdülenmesi olması gerektiği sonucuna bile gidebiliriz. Ama maalesef böyle genel bir e, ifadeyle söyleyecek olursak insanların yüzde onu içsel güdüye sahipken yüzde doksanı dışsal güdüye sahip. Yani herkes de merak olmayabilir o konuya ama içlerinden bir ikisi meraklı olabilir. İlgi, öğrenme ihtiyacı, gelişme, yeterlik duygusu. Çünkü bireysel farklılıklar var. Herkesin bu içsel güdüsünün nerede olduğunu bulmak çok kolay değil eğitim açısından. Ama insanlarda bu varsa bu içten yanmalı motor da deriz buna, kendi kendine gidiyor. Yani okul olmasa da, öğretmen olmasa da bu çocuğun merakı bunu götürüyor bir yerlere. Yeterlik ve gelişme duygusu, öğrenme ihtiyacı hep var. İçsel güdüye sahip. Bizim zaten eğitimdeki amacımız dışsal güdüyle getirebildiğimiz öğrencinin içsel güdüye doğru, öğrenci içsel güdüye doğru götürmek. Yani onun içsel güdüsünü harekete geçirmek. Eğer yapabilirsek tabii ki. İçsel güdülemeyi destekleyici etmenler, sosyal destekleyiciler, cesaretlendirici görevler. Yani bu çocuk yüz yüze bırakılmalı çeşitli etkinliklerle, görevlerle. Bunlardan bazılarından içinden gelen bir sesle hareket edecek. İlgisi, merakı bir tarafa doğru gidecek. Destekleyici bir sınıf ortamı insanın içindekini dışarı çıkarabilir. Öğrencinin istekli olması, eğitim yaşantısından hoşnut olma, becerilerine inanma, umutsuzluktan kaçınma, başarı fırsatları yaratma. Burada hemen bir parantez açalım. Başarı çok güzel bir motivatördür. Yani bir şeyi başaran başka bir şeye doğru da yol alır. Başarılar arttıkça da insan motive olur. Öğrencileri birey olarak değerlendirme, çünkü bireysel farklılıklar var. Risk alma davranışı için cesaretlendirme, öğrenme yolculuğu hatalar, yanlışların olabileceği, öğretmenin destek olabileceği bir yolculuktur. Güvenle kabul etme, bilgi edinme arzusu, içgörü geliştirme, merak, otonomi faaliyetlerin kendi seçimi olması, özdeşleşme ve içselleştirme gibi destekleyici etmenleri vardır içsel güdülemenin. Yani öğrencilerin içsel güdüye sahip olmaları için öğretmenin yapması gereken aslında bazı şeyler var. Öğretmenler bunu bilir ve uygularsa daha fazla sayıda içsel güdüye sahip öğrencisi olabilir.
Bakın yan tarafta intrinsic dediği içseldi, insanın içinden curiosity, merak var, achievement var, başarı var, interest var, ilgi var ve pride var. Kendiyle gurur duyma, onur duyma, özgüven diyebiliriz. Ama extrinsic dışarıdan gelen, ex olan notlar var. Not için çalışma, punishment, cezalandırma, korktuğu için çalışma veya praise, övgü almak için çalışma veya money, para için çalışma. Mutlaka bir şey ve dışarıdaki bu faktörler kaldırıldığı anda insanın güdüsünün de kalkması söz konusu. Ama içeridekilerin kaldırılması bu anlamda böyle çalışmadığından o hep bizimle birlikte. Yani başarı tatmak isteyen insan mutlaka bunu tadacaktır. Ama nerede başarı tatmak istiyor? Yani bunun içsel güdüsünün nerede olduğunu bizim bulmamız lazım. Dışsal güdüleme daha çok insan dışsal güdüye sahip olduğu için okullarımız bu öğrencilerle doludur. Bir görevin ya da etkinliğin tamamlanabilmesi için başka biri tarafından sağlanan ödüllerle oluşturulan motivasyondur bu. Dışsal güdüleme dışsal uyarıcılara bağlı. Dışsal uyarıcılar ödül, ceza, takdir edilme, baskı, rica, sevilme, kabul görmek gibi olabilir. Mutlaka bir şey için çalışmak. O şeye ulaştığındaysa doyuma ulaşılmış olur. Dışsal güdülemeyi destekleyici etmenler neler olabilir? Not, mükafat, ödül, sertifika, kupa, madalya, öğrenci gençlik teşkilatına üyelik, rekabet, tasdik edilme arzusu, öğretmen baskısı, ebeveyn baskısı, arkadaş baskısı. Bütün bunlar aslında dışsal. Önemli olan zaten öğretmen sınıfta yokken de ders çalışabilmek. İçsel güdüye sahip öğrenci bunu kolaylıkla yapar. Ama dışsal güdüye sahip öğrenci illa bir uyaran olacak dışsal ki oturup dersini çalışabilsin, öğrenmeyi devam ettirebilsin. Olumsuz dış odaklı güdüleme faktörleri de vardır. Bunlar da yine dışsal. Alay, aşağılama, sözlü olarak incitme, azarlama, saldırma, cezalandırma, haklarını geri alma gibi durumlar da yine dış odaklı güdüleme faktörleri olarak geçer. Öğrencileri güdülemede kullanılabilecek stratejiler neler olabilir? Sınıf ortamında öğrencileri güdülemek için şunlar kullanılabilir. Öğrencilerin ilgilerini anlama. Öğretmenlerin öğrencilerin ilgilerini anlaması onların içsel motivasyonlarını da keşfetmesi demek. Konunun kullanılabilirliğini açıklama. Çünkü ne kadar iyi açıklarsa öğrencilerin motivasyonuyla ilgili e, ipuçları da elde etmiş olacak. Öğrencilerin başarı beklentisi geliştirmelerine yardımcı olma. Başarı iyi bir motivatördür dedik. Ee, öğretmen küçük küçük başarılarla, yani her öğrencinin başarılı olabileceğini göstermek ve ona bu başarıyı yaşatmak.
Çeşitli etkinlikler planlanabilir. Dersi ilginç hale getirme, ilgi önemli bir şeydi bu işlerde. Öğrencilerde istek uyandırma, ödüller kullanma, destekleyici bir çevre oluşturma olabilir. Sınıfta motivasyon sürecinde bazı öğretmen davranışlarına değineceğiz şimdi. Öğretmen öğrenmeyi kılavuzlayan kişi. Yani öğrenme yolculuğuna öğrenciden önce çıkmış, yola çıkmış ve bu yolda karşı, karşılaştığı zorlukları biliyor. Dolayısıyla öğrencisi için kılavuzluk yapabilir. Böyle bir kişi var öğretmen rolünde. Öğretmenin görevi çeşitli yöntem ve tekniklerden yararlanarak öğrenme yaşantılarını düzenlemek ve istendik davranışların öğrencide oluşmasını sağlamaktır. Yapılan bazı araştırmalar öğretmenin kişiliğinin ve tutumunun sınıfta en önemli değişken olduğunu göstermektedir. Birçok araştırma aslında bazı değil de öğretmen öğrenme yolculuğunda en kritik değişkenlerden biridir. Hatta o başta gelir okul söz konusu olduğunda. Bakın aşağıdaki küçük resimde Ölü Ozanlar Derneği'nde İngilizce öğretmeni John Keating'in rolünü seyretmeyeniniz yoktur herhalde bu filmi. Seyretmediyseniz de ben şiddetle tavsiye ederim. Bu arada e, blog sayfamda, İnönü Üniversitesi'nin web sayfasında, bana ait olan web sayfasında film listeleri var. Film isimleri var bir liste. Özellikle koyu yazılı olanların tamamını ben de izledim ve tavsiye ettiğim filmler bunlar. Çok da e, yararlanacağınızı ümit ediyorum. Fırsat bulursanız mutlaka bunları izlemekten geri durmayın. Stephen Covey'den bahsetmiştik zaman yönetiminde. Onun bir cümlesi var. Hemen ona bakalım ne demiş Stephen Covey. Motivation is a fire from within. Motivasyon içten yanan bir ateştir. İçeriden yanan. If someone else tries to light that fire under you, eğer birisi sizin altınızda yani dıştan bu ateşi yakmaya çalışırsa, chances are it will burn very briefly. Yani onun çok çok az yanacak olması muhtemeldir. Çok da tutuşturamazsınız. İçten yanar çünkü motivasyon diyor. Evet, öğretmenlerin stratejileri neler olabilir? Öğrenciler arası ve sınıflar arası rekabet oluşturmak. Öğretmen bunu kurgulayacak ama tabii okuldaki öğrenmede bireyler arası ya da gruplar arası rekabette önemli bir güdülenme öğesidir öğretmen. Ancak öğretmen bu rekabetin yıkıcı nitelik taşımamasına dikkat etmeli. Yani sınırlarını da bilmeli. Bu amaçla öğretmen yarışmalar yoluyla veya daha başarılı olan sınıf veya öğrencilere bir takım özendiriciler kullanarak öğrencilerin eğitim etkinlikleriyle motivasyonlarını, güdülenmelerini artırabilir.
Öğrencilerin derse veya konuya ilgi ve dikkatlerini çekme. En zor işlerden biri. Başka dünyada yaşayan bir kişiye bir şeyi zorla anlatmaya çalışmak. Öğretmenlik böyle bir şey değil tabii ki. İlgi bir nesne ya da faaliyete karşı, kısıtlayıcı koşullara karşı oldukça sürekli bir bağlanma durumu olarak tanımlanabilir. Zaten ilgiyi çekebilirsek birçok şeyi halletmiş oluyoruz. Ders işleniş aşamalarının başında dikkat çekme. Önce dikkat çekme var, sonra ilgi çekme var. Bu aşamada öğretmen sınıfa farklı bir materyalle girerek öğrencilerin dikkatini eğitim etkinliğine çekebileceği gibi kısa bir öykü anlatarak da öğrencilerin dikkatini çekebilir. Önemli olan tabii tüm öğrencilerin, yaklaşık tüm öğrencilerin dikkatini çekmesi ki bu çok uzun sürmez. Bir iki dakika da bu dikkat dağılabilir. Bu dikkatin tam dağılma noktasında ilgiyi yakalayabilmeli. Ayrıca öğretmen bu aşamada eğitim etkinliğinin amaç ve kazanımlarını öğrencilere anlatarak onların eğitim etkinliklerine karşı motivasyonuna katkı sağlayabilir. Sınıfta ödül sistemi kurulabilir, işletilebilir. Ödüllendirmek, rilmek hemen her birey için hoşa giden bir durumdur. Dışsal motivasyon olsa da sonunda ödüllendirileceğini bilen insanlar daha fazla güdülenir. Öğretmen öğrencilerin başarısına dönük ödüller koyarak onların eğitim etkinliğine motive edebilir. Bu ödüller bir takım ekonomik özendiriciler olabileceği gibi öğrenciler için anlamlı olabilecek ve onları onure edebilecek maddi olmayan özendiriciler de olabilir. Bu amaçla öğretmen özellikle maddi özendiricilerin sağlanmasında okul yönetimi ve öğrenci velileriyle işbirliği yapabilir. Özellikle öğrenim kademesinin ilk yıllarında. Neler olabilir? Bakın İngilizceden bazı örnekler taşıdım buraya. Lunch with teacher. Kademesine de uygun bir şekilde öğretmenle öğle yemeği yemek. E, okullarda öğlen araları tekli öğretimde var. Öğretmen kendi sınıfından kendi şartlara uyan kişileri biraz da rekabet ortamı oluşturmak için öğle yemeğini birlikte yemek gibi bir ödül verebilir öğrencilere. Shoes off one day. E, of tabii okulların fiziki altyapısına bağlı ayakkabıların çıkarıldığı gün. Yani diğerlerinden farklılık bu bir ödül. Veya bir şekerleme, one piece candy dediği, wear a hat, şapka giyme. Yani sınıfta başarı şapkası denilebilecek. Yani belli notlar alan veya belli başarılar sergileyen kişinin sadece takabildiği bir şapka. Yani diğerlerinin de heveslenebileceği ve şapka takmak isteyeceği bir durumlar oluşabilir. Pozitif not, anne babaya yazılabilecek kısa bir e, pozitif not, cesaretlendirici, güdülendirici, tebrik edici bir not. Veya beş puan bonus gibi şeyler, ödüller icat edilebilir, kullanılabilir, işletilebilir. Öğrencilere iletişim kanallarını açık tutmak. E, bu artık özellikle iletişim çağında da, internet çağında da öğretmenler için daha da bir elzem durum, mecburi bir durum. Öğretmen kendisine ulaşılabilir kişi olmalı ama bunun da tabii etiği var. Yani gecenin saat on ikisinde öğretmene bir mesaj atmak, öğretmene ulaşmak olarak değil. İnsanların kendi hayatları var. Bunlara saygı duymak da önemli. Ama öğretmene ulaşılabilir olmak, bunu dengelemek lazım tabii ki. Toplumsal ahlak çerçevesinde. Öğretmen yaratacağı güven ortamı ile öğrencilerin rahatlıkla ve korkmadan paylaşımda bulunabileceği bir tutum da sergilemeli. Yani rahatlıkla bana ulaşabilir, rahatlıkla derdinizi anlatabilirsiniz. E, aramaya taramaya gerek yok ama bunu uygun şekilde yapacaksınız. Bu amaçla öğretmen ve öğrencilerine güven, öğretmen öğrencilerine güven vermeli, öğrencilerle ilişkilerinde dengeli olmalı, iletişime açık olmalı ve güçlü bir iletişim becerisine sahip olabilmelidir öğretmen. Yani hele de günümüzde bu çok önemli bir özellik olur. Öğrencilere sorumluluk vermek, öğretmen bazı konularda öğrencileri otonom, yani kendi başlarına hareket edebilir kılmalı. Bağımlılığı da azaltmalı. Çünkü öğretmen, öğrenmenin e, bu yolculuğun bir hedefi de yaşama hazırlanmak. Çünkü o yaşamda kişi kendisi yaşayacak. Öğretmen bir yere kadar bu yolculukta onun yanında, bir yerden sonra yok. Sınıfın yerleşim düzeni ve ilgi köşelerinin oluşturulması, çeşitli sınıf içi sosyal etkinliklerin planlanması ve uygulamasında öğrenciler rol sahibi olmalı. Ayrıca sınıf içinde yürütülen görevlerin her biri için öğrencilere bir takım yetkiler ve, ve yükümlülükler vermek onların motivasyonunu güçlendirmesini beklenmektedir. Güçlendirilmesi beklenme, beklenir. Öğrenci sorumlulukları neler olabilir? Yan tarafta yine bir notumuz var, bunu okuyalım. Keep track of books and assignment. Yani ödevlerin ve kitapların izlenmesi, takip edilmesi, kime verildi, kim getirecek gibi böyle bir takip işi. Öğretmen asistanlığı yapabileceği bir iş. Start your work on time and allow enough time to finish. Yani yeteri kadar vaktinde başlamak başla işine ve bitirmek için yeterli zaman verme, zaman planlaması yapma. Ask for help when you need it. İhtiyacın olduğunda yardım isteme. Baştan itibaren değil ama ihtiyacın olduğu zaman yardım isteme. Do your own work. Kendi işini kendin yapman. Turn your work in uh, on time. İşini vaktinde getirip teslim etme. Accept responsibility for grades and consequences. Herhalde en güzeli de bu.
Notlar ve sonuçlar için sorumluluğu kabullenme. Öğrencileri bu duruma getirebilirsek sorumlu olduklarını, yaptıklarının karşılığını gördüklerini ve bunu adaletli bir şekilde yaptığımızı hissettirirsek öğrenci kendi gücünün de ya da kendinin de farkına varacak ki zaten eğitim eşittir farkındalık süreci. Öğrencileri sınıfta karar sürecine katmak ve önerilerini dikkate almak. Neler söylenebilir bu konuda? Ortak karar almanın bazı sınırlılıkları olmasına rağmen temelde iki güçlü sayılısı vardır. Bunlardan biri karardan etkilenecek kişilerin karar verme sürecinde yer alması kararların uygulanabilirliğini artırma, artırır. İkincisi ise ortak akılla verilen kararların performansının bireyler olarak verilen kararların performansından daha fazla olacağıdır. Bu nedenle öğrenci kendisine ve sınıfa ilişkin karar sürecine dahil edilmesi öğrencilerin motivasyonunu artıran bir etken olacaktır. Öğrencilerin bireysel farklılıklarını ortaya çıkarmak ve yönlendirmek de eğitimin önemli amaçlarından biri. Yöneltme çalışmaları ama zorlayıcı değil, özendirici olmalı. Çünkü öğrencilerin bir işe ya da mesleğe yönelmesine yardım etmede amaç onun gerçekçi kararlar verebilmesini sağlamaktır. Hangi okula ve programa yöneleceğine kişinin kendisi karar verecek. Bu kararın sorumluluğunu da kendisi taşıyacaktır. Her birey kendine özgü bir varlıktır. İlgi, yetenek, değer ve tutumları ile başkalarından farklılık gösterir. Farklı yaratılışı olan ve farklı çevrelerden gelen bireylerin ihtiyaçları da doğal olarak farklı olacaktır. Öğrencilere değer vermek, kuşkusuz her birey değerlidir. Öğretmen her öğrencinin bir değer olduğunu bilmeli, öğrencilere değer vermeli. En önemlisi de verdiği bu değeri onlara hissettirmelidir. Onlara saygı duymalı ve bu yolla öğrencilerin kendilerini gerçekleştirmelerine zemin hazırlamalıdır. Karşımızda bir birey var. Saygı duyulması bir, gereken bir birey. Biz de bir rol oynuyoruz. Kritik bir rol öğretmenlik. Öncelikle öğrencisine saygı duyarak başlamalı. Onun kişiliğine, şahsiyetine, bireysel farklılığına saygı duymalı ve bu saygıyı onda duyduğunu ona hissettirmeli. Önemli olan bu. Kişinin değerli olduğunu ve kendisine değer verildiğini, kendisinin değerli olduğunu ve kendisine değer verildiğini bilen öğrenciyi eğitim etkinliklerine motive etmek artık zor olmaz. Çünkü kendi yerini, o ortamdaki yerini görmüştür ve farkındadır birçok şeyin.
Öğrencilere ceza verme konusuna gelince, cezalar yapılması istenmeyen davranışlardan bireyleri caydırmak amacıyla acı ve elem veren yaptırımlar içeren durumlardır. Ceza eğitimde çok fazla başvurulması istenen bir yöntem değildir. Ancak yapılması istenmeyen bir davranışın sonunda ortaya kendisi için istenmeyen bir durum çıkacağını bilen bir öğrenci bu davranıştan vazgeçebilir. Yani bazı kişilere e, sınırları olmak kaydıyla işe yarayabilir. Bu amaçla öğrencilere çok sık olmasa da eğitsel değeri olan bir takım cezalar verilebilir. Bu yolla öğrencilerin eğitim etkinliklerine motivasyonları sağlanabilir. Her ne kadar dıştan güdüleyici olsa da. Öğrencilerin önüne hedef koymak, amaçlama da öğrenmeyi etkileyen bir ögedir. Kişinin amaçlaması az olduğunda öğrenmede az ve zor olduğu gibi amaçlamanın çok fazla olması da öğrenme sürecinin üzerinde olumsuz etkide bulunur. Yani ulaşılabilecek, öğrenciyi motive edebilecek amaçlar. Zaten amaç kuramı bunu söylüyordu. Öğrencilerin önüne hedefler koymak, sınıf içi tüm öğretmen tüm sınıf içi eğitim etkinliklerinin başında etkinliğin sonucu ve öğrencilerin kazanımları hakkında onları bilgilendirmeli. Ayrıca öğretmen her bir öğrencinin kapasite ve yeteneklerine dikkate alarak onlar için e, anlamlı, kısa, orta ve uzun vadeli hedefler koymalı. Dersi ve konuyu gerçek hayatla ilişkilendirmek de önemli. Tüm eğitim, öğretim etkinliklerinin amacı öğrencileri gerçek hayata hazırlamaktır. Bu nedenle öğretmen eğitim öğretim etkinliklerini bizzat gerçek hayattan seçmeli ve gerçek hayatla ilişkilendirmelidir. Öğretmen her eğitim etkinliği için öğrencileri konunun kendilerine ne katacağını, günlük hayatta hangi problemlerin çözümüne katkı sağlayacağını ve günlük hayattaki karşılığının ne olacağını öğrencilerine vermelidir. Bu yolla öğrenmeleri gerçek hayatla bağdaştırarak onların eğitim etkinliklerine motivasyonlarını artırabilir. Öğrenci merkezli eğitim yapmak, öğrenci öğrenme sürecinde etkin olmalı, öğrenme sürecinde kendi yaptığı önem taşır. Yaparak öğrenme bu nedenle temel bir öğrenme ilkesidir zaten. Öğrenci merkezli eğitimde öğrencilerin birden fazla duyu organlarını kullanmalarına yol açması çoklu zekadan dolayı. Bu sonuç daha kalıcı öğrenme gerçekleştirecektir. Eğitim etkinliklerinin öğrenci merkezli yapılması onun sınıfta pasif bir öge olmadığını anlamasına ve bunun sonucunda motivasyon sağlamasını da kolaylaştıracaktır. E, öğretmen her şeyi kendi söyler, her şeyi kendi yaparsa öğrenci edilgen bir durumda, pasif bir durumda kalacaktır. Öğretmenin amacı öğrenme yolculuğunda destek olmak. Yani öğrenen kişiyi merkeze alarak birçok şeyi yapmalıyız.
Öğrenmeyi öğrencilere ihtiyaç olarak hissettirmek de son stratejimiz. Çağımızda eğitimin amacı bireyler arasındaki farkları göz önüne alarak öğretimi bireylerin gereksinimlerine uydurmak. Eğer öğretmen öğrencilerine sınıf içi eğitim etkinliklerinin öğrenilmesini bir ihtiyaç olarak gösterebilirse onların motivasyonunu sağlamakta zorluk çekmez. İhtiyacı gördüğünde zaten ihtiyaçlar e, motivasyonda da çok önemliydi. Bu amaçla öğretmen öğrencileri için hayatın daha kaliteli yaşanması, daha kolay bir hayat ve karşılaşılan problemleri çözebilme becerisi kazanma amacıyla öğrenmenin gerekli olduğu bilincini kazandırmalı ve bu yolla öğrenmeyi ihtiyaca dönüştürmelidir. Son söz olarak bakın öğrenmeyi söyleyelim. Never stop learning. Aslında anahtar sözcük bence bu. Öğretmen için de, öğrenci için de aslında doğduktan sonra kaliteli bir hayat yaşamak isteyen herkes için de günümüzdeki tek anahtar bu. Asla öğrenmeyi bırakma. Hangi meslekte olursan ol, kaç yaşında olursan ol, öğrenmeyi bıraktığın an yaşamayı da bırakmışsındır. Evet, bir sonraki konuyla görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.